Sevgili izleyenler, Adıyaman'da şehit olan iki polis için Adıyaman'da tören düzenleniyor. Sözü şimdi A Haber muhabiri Mehmet Geçgel'e bırakalım.
Değerli kardeşlerim, iki şehidimizi memleketlerine oradan da ebedi istirahat sahalarına uğrayacağız, uğurlayacağız.
Evet, Adıyaman tüm Türkiye şehitlerini ağırlıyor, ağlıyor. Geride bıraktığımız günde akşam saatlerinde meydana gelmişti acı olay. Bir polis memuru Başkomiser Kamuran Üçgül ve yine komiser Gökhan Özer'e beylik tabancasıyla ateş ederek iki amiri şehit etmişti.
Ama karşılıklı gerek bu şehitlerimizle, gerek yakınlarıyla, dostlarıyla, iş arkadaşlarıyla karşılıklı hak ve hukukları olmuştur.
Bugün Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde düzenlenen törenle iki şehidimiz memleketlerine uğurlanıyor.
Lütfen Başkomiser Kamuran Üçgül ve Komiser Gökhan Özer'e haklarınızı helal ediniz.
Altınşehir Polis Merkezi'nde bir polis memuru beylik tabancasıyla Başkomiser Kamuran Üçgül'e ateş etti ve silah sesini duyup koşan Asayiş Şube Müdürlüğü kadrosuna bağlı ekipler amiri Gökhan Özer de saldırgan polisin hedefi olmuştu.
Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Allah bu helalliğinizi şahit olsun ve bütün bu helalliğinize göre bu şehitlerimize rahmet eylesin.
Ağır yaralı olarak iki polis, iki amir hastaneye kaldırılmış ancak yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştu.
Huzur içerisinde seni rahvanına uğurluyoruz ya Rabbi. Allah kabul eylesin.
Saldırgan polis memuru bacağından vurularak etkisiz hale getirilerek gözaltına alınmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuya ilişkin açıklama yapmış. Şehit polis amirlerinin yakınlarına başsağlığı dilerken konuyla ilgili soruşturma başlatıldığında açıklamıştı.
Kıymetli hazirun, Şehit Başkomiser Kamuran Üçgül'e ve Şehit Komiser Gökhan Özer uğurlanacaktır.
Şehit Başkomiser Kamuran Üçgül ve ekipler amiri Şehit Gökhan Özer için Özel Harekat Şube Müdürlüğü bahçesinde tören düzenleniyor.
Arz ederim.
Birlikte görev yaptığı meslektaşları şehitleri memleketlerine uğurlamak için bu noktada toplandılar. Şehitler törenin ardından memleketlerine uğurlanacak ve vatan toprağına emanet edilecek. Şehit Kamuran Üçgül memleketi Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde toprağa verilecek. Şehit Gökhan Özer İstanbul'da vatan toprağına emanet edilecek. Şehit Komiser Gökhan Özer henüz yeni evlenmişti. Maalesef bu acı olayda şehit düştü. Şehit Kamuran Üçgül'ün evli ve iki çocuk babası olduğu olduğunu ifade edelim. Birlikte görev yaptıkları meslektaşları şehitlerimizi memleketlerine uğurluyor. Şehitlerin naaşları katafalka konuldu ve Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde düzenlenen törende bu noktada dualar edildi şehitlerimiz için ve şu an itibariyle de şehitlerimiz meslektaşlarının omzunda vatan toprağına emanet edilmek üzere memleketlerine uğurlanıyor. Bu noktada İçişleri Bakan Yardımcısının yine Adıyaman Valisi'nin olduğunu ifade edelim. Bir yandan da Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü rahatsızlığı sebebiyle bir ameliyat geçirmişti. İl Emniyet Müdürü de ambulansla törene getirildi. O da doktor gözetiminde bu noktada şehit olan amirleri memleketlerine uğurluyor. Aziz şehitlerimiz memleketlerinde vatan toprağına emanet edilecek. Şu anda meslektaşlarının omzunda şehitlerimiz cenaze aracına götürülüyor. Yine bu noktada şehitlerimizin acılı yakınlarının olduğunu da ifade edelim. Geride bıraktığımız günde akşam saatlerinde Adıyaman Altınşehir Polis Merkezi'nde acı olay yaşanmıştı. İki amir ne yazık ki saldırgan polis memurunun beylik tabancasının ateşlemesinin ardından şehit düşmüştü. Şehitlerimiz bu noktada meslektaşları, görev yaptığı meslektaşları tarafından Vatan toprağına emanet edilmek üzere memleketlerine uğurlanıyor. Şehitlerimizin acılı yakınları bu noktada Şehit Başkomiser Kamuran Üçgül'ün evlatlarını bu noktada eşini görüyorum. Yine bu noktada protokol üyeleri de şehitlerimizi memleketlerine uğurlamak için toplanmış bulunuyorlar. Adıyaman Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde tören düzenlendi. Çok sayıda polis memuru bu noktada meslektaşlarını memleketlerine uğurlamak için törene katıldı. Yine şehitlerimizin yakınları da bu noktada cenazelere eşlik ederek memleketlerine gidecek. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Şehit Başkomiser Kamuran Üçgül memleketi Kahramanmaraş ailenin isteği üzerine Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde toprağa verilecek. Şehit Komiser Gökhan Özer de İstanbul'da vatan toprağına emanet edilecek. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuya ilişkin açıklama yapmıştı. Geride bıraktığımız günde akşam saatlerinde şehit polis amirlerinin yakınlarına başsağlığı dilemiş ve konuyla ilgili soruşturma başlatıldığını ifade ederek olayın nasıl gerçekleştiğini ifade etmişti. Saldırgan polis memurunun da bu etkisiz hale getirilerek gözaltına alındığını ifade etmişti. Bu noktada Adıyaman'da şehitlerine bugün ağlıyor. Tüm Türkiye şehitlerine ağlıyor. Adıyaman'da polis memurları Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde meslektaşlarını vatan toprağına emanet edilmek üzere memleketlerine uğurluyor. Törene İçişleri Bakan Yardımcısı, aynı zamanda Adıyaman Valisi bu noktada, bu noktada Adıyaman İl Emniyet Müdürü, o da hastaneden ambulansla bu noktaya geldi. Bir rahatsızlık geçirmiş ve ameliyat olmuştu. Doktor gözetiminde meslektaşlarını memleketlerine uğurlamak için o da bu noktaya geldi. Şu anda şehitlerimiz cenaze aracına düzenlenen törenin ardından meslektaşlarının omzunda cenaze aracına konuldu ve buradan da memleketlerine uğurlanacak. Her iki şehidimiz de memleketlerinde vatan toprağına emanet edilecek. Törene çok sayıda polis memurunun katıldığını ifade edelim. Şehitlerimizin meslektaşları, bu noktada birlikte görev yaptığı meslektaşları şehitlerimizi uğurlamak için Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde toplandı. Törende gözyaşı ve acının hakim olduğunu ifade edelim. Yine şehitlerimizin yakınlarının bu noktada gözyaşı döktüğünü de ifade etmemiz gerekir. Acı olay geride bıraktığımız günde akşam saatlerinde Adıyaman Altınşehir Polis Merkezi'nde meydana gelmişti. Bir polis memuru beylik tabancasını ateşleyerek önce Kamuran, Başkomiser Kamuran Üçgül'e ateş etti. Silah sesini duyan ve silah sesinin olduğu noktaya koşan Komiser Gökhan Özer de saldırgan polis memurunun hedefi olmuştu. Her iki polis de ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Şehitlerimiz Düzenlenen törenle an itibariyle vatan toprağına emanet edilmek için memleketlerine uğurlanıyor. Adıyaman Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde tören düzenlendi. Törene çok sayıda polis memuru katıldı ve sirenler şimdi şehitlerimiz için çalıyor. Onların son yolculuğuna bu noktadan uğurlandığını, memleketlerine uğurlandığını ve memleketlerinde de son yolculuklarına uğurlanacaklarını, vatan toprağına emanet edileceklerini ifade edelim. Evet, acı sirenler şu anda şehitlerimiz için çalmaya başladı ve bu noktadan şehitlerimiz an itibariyle memleketlerine uğurlanıyor. Aziz şehitlerimize bizler de Allah'tan rahmet diliyoruz. Cennetleri mübarek olsun. Şu anda bu noktada çok sayıda polis memurunu meslektaşlarını da görüyorsunuz. Elbette ki cenaze memleketlerine gidecek polis memurları, birlikte görev yaptığı mesai arkadaşları da var. Onlar da yine memleketlerine kadar şehitlerimize eşlik edecekler. Aileler bu noktadan cenazelerle birlikte protokol üyeleriyle üyeleri tarafından uğurlandı ve düzenlenen törenin ardından an itibariyle şehitlerimiz memleketlerine uğurlanmış bulunuyor. Konuyla ilgili soruşturma devam ediyor. Saldırgan polis memuru ayağından vurularak etkisiz hale getirildi. Hastanede gözetim altında ve sorgusunun da devam ettiğini ifade edelim. Şu anda bu noktada acı ve gözyaşının olduğunu, meslektaşlarının da bu noktada zaman zaman gözyaşı döktüğünü ifade etmemiz gerekir ki şu anda sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Çok sayıda polis memuru birlikte görev yaptıkları, omuz omuza görev yaptıkları meslektaşlarını, komiserlerini bu noktadan memleketlerine uğurladı. Vatan toprağına emanet edilmek üzere şu anda tören bu noktada sona erdi. Her iki şehidimiz, her iki komiserimiz memleketlerinde toprağa verilecek. Kamuran Üçgül, memleketi Kahramanmaraş, ailenin isteği üzerine Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde vatan toprağına emanet edilecek. Şehit komiser Gökhan Özer İstanbul'da vatan toprağına emanet edileceğini ifade edelim. Olayla ilgili soruşturmanın da sürdüğünü bir kez daha ifade etmek gerekir. Bu noktada tören düzenlenmesi için çok sayıda polis memuru bir araya geldi ve meslektaşlarını buradan memleketlerine uğurlamak için toplandılar ve buradan da her iki şehidimizi, komiserlerimizi memleketlerine, vatan toprağına emanet edilmek üzere uğurladıklarını ifade edelim. Özel Harekat Şube Müdürlüğü önünde tören düzenlendi. Düzenlenen törenin ardından da şehitlerimiz aileleriyle birlikte memleketlerine uğurlandı. Memleketlerinde düzenlenecek cenaze töreninin ardından da şehitlerimiz toprağa verilecek. Elbette ki şehitlerimizle birlikte görev yapan, bu noktada omuz omuza görev yapan Bazı polis memurları da cenaze törenine katılmak için şehitlerimizin memleketine doğru yola çıktığını ifade etmek gerekir. Acı olay geride bıraktığımız gün akşam saatlerinde meydana gelmişti. Konuyla ilgili soruşturma devam ediyor. Bizler de her iki şehidimize, komiserlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Cennetleri mübarek olsun.